Kardeş deme lan!
Senin yaptığın yanlışın bedelini kim ödeyecek lan?
Ne yaptı bedelin?
Sen bu kızla konuşup konuşup palavraya batıyorsun lan.
Sana ne lan?
Şerefsiz.
Sensin şerefsiz.
Namusumuzu temizleyeceğim. Hem seni hem bunu öldüreceğim lan.
Yarrağımı öldürün, gel bayın öldürleri. Amına koyarım vallahi bak. Parçalarım vallahi.
Öyle adamın kafasını koparayım.
Yarrağımı koparım, ben senin kafanı koparıyorum.
Sövme lan.
Konuşma lan. Konuşma.
Sövüyor muyum sana kardeş?
Konuşma.
O zaman sen de bana sövmeyeceksin.
Kafanı parçalarım bak.
Sana bir çift sözüm olacak.
Ha, kızdırma beni.
Bekle, dinle beni, dinle.
Sen beni dinle lan.
Konuşma arkadan.
Konuşma.
Sesini kes.
Kesmiyorum lan.
Beni dinle.
Sen beni dinle.
Kardeş.
Ne var lan?
Hayatta ne yaparsan yap, namussuzluk yapmayacaksın.
Sen yapmayacaksın.
Emmi, ne namussuzluğu yaptın sen?
Ben ne namussuzluğu yapmışım lan?
Ufacık çocukla konuşurken
Yarrağın kafası ne ufağı lan? Ne ufağı?
Konuşma lan.
Karışma lan!
Konuşma.
Karışma!
Bizde yanlışın bedeli
Ben seni çarkına sıçarım bak. Konuşma!
Çok adamlar gördüm senin gibi.
Ben senin gibi çok adamlar gördüm. Çok adamları ettim ben senin gibi lan.
Eşeğin sırtına sardım diye.
Ben senin gibi adamları çok eşeğin sırtına sardım.
Senin gibi sövenleri bilen ben çok.
Konuşma lan! Ne yapacaksın lan?
Ben sana dansöz elbisesi giydirip
Ben sana don giydireyim vallahi, şalvar giydireyim, şalvar. Ha!
Merak etme sen.
Sen merak etme, sen merak etme. Ben sana şalvar giydireyim.
Duydun mu dediğimi?
Sen beni duydun mu? Ha?
Kardeş, ben anladım diyeceklerimi.
Ben de anladım sana söyleyeceklerimi.
Eğer sen adamsan bugün kendini öldürürsün.
Ha?
Kendini öldür diyor.
Sen öldür kendini.
Benim adım ne biliyor musun?
Benim adım nerede biliyor musun lan? Mafya babasıyım lan.
Konuşma.
Konuşma.
Ben gelmeden kendini öldür.
Derini yolarım bak.
Öldürmezsen ben o kafanı keserim lan.
Ben seni keserim lan.
Benim adım Mahmut.
Benim adım Bekir. Amına koyarım bak. Ben mafya babasıyım amına koyduğumun günahı.
Hem kardeşimi keseceğim.
Yarrağımı da kesersin amına koyduğumun oğlu. Amına koyarım vallahi bak.
Sana giydirip oynatacağım lan.
Pezevenk. Ulan ben seni amına koyacağım. Şalvar giydireceğim, oynatacağım ben seni. Kırık deli.